Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar selamünaleyküm. on beşinci sayfada kalmıştık. Arapça on birinci sınıf. on beşinci sayfa kitabımızın on beşinci sayfasındayız. on altıncı etkinlik ne diyor burada bakalım hemen. İstahric minel ayetil kerimetil ef'al ve entıkha thumme sannifha fil cetveli. Cetvel dediği tablo. Bu bizim e, cetvel dediğimizdeki aklımıza gelen cetvel aklımıza gelmesin. Yani doğru çizgi çizmek için kullanılan cetvel değil. Şuradaki tabloyu kastediyor. E, hatta şeyde de vardı ya, e, kimyada da periyodik cetvel diyorlar ya. O da tablo. Oradaki de tablo anlamında kullanılıyor. Yani cetvel zaten biz de tablo anlamında kullanıyoruz. E, evet. Şimdi ayet-i kerimeye bakarak ne yapacağız? Buradaki fiilleri. Zaten tabloyu görüyorsunuz. Mazi fiil, muzari fiil, emir fiil olarak buraya göstermiş. Şimdi C E mazi fiil buraya gelecek. Ve câe min aksal medineti raculun yes'a. Muzari fiil buraya gelecek. Yes'a. Gale yine mazi fiil buraya alta gelecek. Gale ya kavmi ittebi'u uyunuz emir. İttebi'ul murselin o peygamberlere uyunuz manasına geliyor. O da buraya gelecek. Bu şekilde bunları buraya yazacağız. Altlarını çizeceğiz. Buraya yazacağız. Sonra on yedinci etkinliğimiz tebadülül hadis ma'a zümelaike an mefhumul iman ve erkanihi kema fil misal. Yani örnekteki olduğu gibi diyor. Siz de e, sınıf içerisinde tabii olabilir ancak bu. Yani birisi bu olacak, diğeri de bu olacak. Karşılıklı konuşacaklar. Bakalım ne konuşmuşlar. Hel ta'lemu ma'nel İslam. Yani arkadaşına soruyor şu arkadaşımız. İslam'ın anlamını biliyor musun diyor. İslam kelimesinin manasının ne olduğunu biliyor musun? O da neam demiş. Evet biliyorum. El İslamu huvel istislamu lillahi azze ve cel ve ta'atuhu. Yani İslam demek, İslam kelimesinin manası Allah'a teslim olmak ve ona itaat etmektir. Evet. El istislamu teslim olmak daha önce geçmişti biliyorsunuz. Ve ta'atuhu ve ona itaat etmektir. Ve ihtikamu ila dini ve dinin hükümlerine de uymak uymaktır. Bu şekilde yani İslam deyince bu aklımıza gelecek. Hem Allah'a teslim olmak ve itaat etmek hem de dinin hükümlerine uymak, ahkam-ı diniye uymak yani. Tabi bu şuradaki ve ta'atuhu bununla birlikte de düşünüyor. Ve ta'atuhu vel ihtikamu ila dinihi diye. Ee, yani dinin ahkamına, hükümlerine uyma anlamı. Ee, ikisi beraber hem Allah'a itaat etmek hem de Allah'ın göndermiş olduğu e, hüküme. Zaten burada dinihi derken aslında e, oradaki hi yani hüve zamiri Allah'ı ifade ediyor. Dini yani dinillahi Allah'ın dinine.
Evet, ehsent evet diyor. E, tamam ya da işte ne bileyim bravo, aferin manasını da giriyor. Yani büyükten küçüğe kullanıldığı zaman ehsent yani bravo, aferin. E, ya da tamam manasını da girir. Ma erkanül İslam. İslam'ın rükünleri nedir? İslam'ın şartları nedir? Üzkürhâ li. Yani onları bana say ya da onları bana söyle. Üzkür söyle demek daha çok. Üzkürhâ li. Onları bana söyle diyor. O da cevap veriyor. Yani me erkanül İslam, İslam'ın rükünleri, İslam'ın şartları nedir deyince. Erkanül İslami eşşehadeten, yani kelime-i şehadet bu. Niye şehadetun demedi de eşşehadeten dedi? Şehadetun bir şehadet, eşşehadeten de iki şehadet. Çünkü kelime-i şehadette iki tane şeye şahitlik ediyoruz. Bir, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu derken Allah'tan başka ilah olmadığına ve bir de Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulü olduğuna. Ee, ve salatu, işte namaz ve zekatü zekat, savm Ramazan, Ramazan orucu, haccül beyti min istata'a ileyhi sebile, yoluna gücü yetenlerin hacca gitmesi, hac yapması, Kabe'yi ziyaret. Burada haccül beyt, e, evi ziyaret etmek, Kabe'yi ziyaret etmek manasında kullanılmış. Ama kastedilen aslında hacdır, hacca gitmektir. İnsanın ömründe, imkanı olan insanın ömründe bir kez hacca gitmesi farzdır. Evet, hel ta'lemu ma'na dedi ama neyi sorduğu belli değil. Fakat cevaptan anlıyoruz. Naam dedi. Demek ki evet diye cevap vermiş. El imanu huve. Yani diyor ki hel ta'lemu ma'nel imanu. Yani imanın anlamını biliyor musun diyor burada. Hel ta'lemu ma'nel imanu. O da ne demiş? Evet, naam el imanu huve diye tarif etmiş. Et tasdiku bil kalbi vel ikrar bil lisan demişti ya. Onun gerisini söylememiş. Yani burada sadece ne sorduğunu bulmamız istendiği için. Ee, evet, o da ahsent diyor. Yani saymış olduğu şeylerin doğru olduğunu söylüyor. Mel, e, ma erkanu. Yine neyi sormuş bakın burada? İmanı sormuş. Ma erkanul imanı. Ondan sonra o da sayıyor işte. Erkanul imanı. E, Amentü'deki şeyler. Amentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve resulihi var ya, onları saymış. Bu şekilde bir etkinlik. Burada da şöyle bir resim var arkadaşlar. O resimde bakıyorsunuz insanlar var. İhram elbisesi giymişler. Uzun bir yolculuk yaptıkları görülüyor. Ve hacca gidiyorlar, değil mi? Yani hacdan dönüş olsa ihramlı olmazlar. Hacca gidiyorlar. Ee, kutsal topraklara. Evet, tehaddeth li zümelaike an erkanil İslam. İslam'ın rükünlerini arkadaşlarına konuş demiş. Teemmel es-suvarul atiyete thumme abbirha anha şefeviyen bi cümelin müfidetin. Yani e, anlamlı olacak ifadeleri, cümleleri kullan diye.
Oradaki e, resme bakarak konuşun demiş. Bu da yine e, kendi kendinize yapacağınız şeyleri daha önceki metinlerden yola çıkarak yaparsınız. Konuşursunuz, bir şeyler söylersiniz işte. Şu insanların durumuna bakarak, bunlara bakarak. Burada da kastettiği şey bu arkadaşlar. Gelelim on altıncı sayfamıza. Hakikatul iman. Evet, iman hakikatları. İstemi' ilel kelimati thumme da' daireten havlel kelimeti elleti tesma'uha demiş. Yani buradaki kelimelerin manalarını bir önce şey yapalım. Çünkü hakikatul iman, imanın hakikatleri, iman hakikati, imanın gerçeği. İman ile ilgili e, ifadelerde bu kavramlar geçiyor. Eşşirku, en-nifaku, el-akidetu, et-teslimu, et-tevhidu, et-tecridu, ondan sonra hakikatun, şu'betun, hucretun, yehtedi, yadillu, yakterunu diye burada bu kelimeler geçiyor. Hemen hemen hepsinde bildiğimiz kelimeler. Eşşirkü, şirk. Allah'a ortak koşmak manası. En-nifaku, münafıklık zaten nifak. Biliyorsun. El-akidetü, akide, inanç. Et-teslimu, teslim olmak. Et-tevhidu, yani Müslüman olmak manasına da geliyor tabii ki. Et-tevhidu, sadece Allah'a inanmak değil, Allah'ın bir olduğuna inanmak da tevhid. E, imanda en önemli şeydir. İnsan Allah'ın varlığına iman eder ama birliğine iman etmezse, ona şirk koşarsa, yani bunlar birbirine zıttı oluyor arkadaşlar. Şirk koşarsa Allah muhafaza imanı tehlikeye girer. İman etmiş olmaz. Et-tecridu, tecrid soyutlamak manasına giriyor. Günlük e, Türkçe. Yani dedim ya, bu buradaki kelimelerin birçoğu aslında çok da yabancı kelimeler değil. Yani bildiğimiz kelimeler. Tecrid, bir insanı hücreye atmak için de tecrid denir. Ya da evinde de insan tecrid edilebilir. Soyutlanmak manasına, yani toplumdan soyutlanmış denir mesela. Tecrid halinde yaşaması bir insanın. Hakikatün gerçek, hakikat demek. Eskiden biz gerçek demezdik, hakikat derdik. Hakikaten öyle derdik. Yani gerçekten öyle manasında. E, şu'betün işte sınıf içinde kullanılan şube, bölüm, birim anlamında kullanılıyor. Hücretün oda demek. Yehtedi hidayetle ilgili, hidayet üzere olmayla ilgili. Yadıllu bunun zıttı. E, istikametten, hidayetten, doğru yoldan ayırıp sapıtmak. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin diyoruz ya. Yani sapıtmışların değil, hidayet üzere olanların yoluna iletmesi için Cenab-ı Hakk'a dua ediyoruz. Bu iktarında bir arada olmak, yakınlaşmak, yakın olmak vesaire manalarına geliyor arkadaşlar. Şimdi burada baktığımızda İstemi' ile terakib thumme a'idha.
Ee, şimdi buradan bakalım, yine aynı şekilde söylemiş. Thümme imle'al ferâ bil kelimâtil münâsebeti. Şu terkiplere bakıyoruz. El İslamu, el imanu, el ihsanu. Daha önceki bilgilerimizden e, faydalanarak bunları doldurabiliriz ancak. Hakikatu ne olarak söylemişti? Hakikatul İslam değil. Hakikatul iman de, değil mi? Şurada bakın. Şurada var zaten. Şuraya bakacağız. Hakikatul iman. Şunu buraya yazıyoruz. Hakikatul iman. Es-salihu demiş. Hangisi uyuyor burada? El amelus salihu. Salih amel. İkraru hangisi? İkrarul lisani. Yani dil ile ikrar etmek, dil ile söylemek, ifade etmek anlamında. El imanı de e, erkanul iman, imanın rükünleri şeklinde. Bu parantez içindeki uygun olan kelimeleri buralara yazacağız. Siz kitabınıza mutlaka yazın. Yani yazmak gerekiyor aslında. Buraya bakalım. İstemi' ilel hivari thumme ati thumme ekra'hu ve tebeddelel edvar ma'a zümelâke demiş. Yine burada karşılıklı bir konuşma. Yukarıdakiler müzekker, yani erkekler arasında konuşmaydı. Bu da kızlar için. Kızlar kendi arasında birbirlerine bir şeyler anlatıyorlar. Bakalım ne diyorlar. Haddesenel üstâzul yevme an hakikatul imani. Üstad yani öğretmen, hoca, muallim, değil mi? Hoca diyelim. Bugün ne yapmış? An hakikatul iman. Burada yine an hakkında ifadesini karşılıyor. Yani imanın hakikatleri hakkında, imanın ile ilgili, imanın gerçekleri, iman hakikatleri hakkında konuştuğu, bize anlattı diyor. Haddesene. Yani hoca bugün, bu el bugün demek, öğretmen, muallim, hoca bugün imanın hakikatleri hakkında, iman hakikatleri hakkında bize anlattı, konuştu diyor. Arkadaşı da soruyor. Keyfe beyyene lekumul üstâzu hakikatul iman ya Rukayye diyor. Demek ki bu Rukiye'ymiş bunun adı. Yani nasıl diyor açıkladı. Keyfe beyyene lekumul üstâzu hakikatul iman. İman hakikatleri nasıl açıkladı? Yani bununla, bununla ilgili size ne anlattı, neler söyledi diyor. Geçiyoruz on yedinci sayfamıza. on yedinci sayfada Galil üstâzu, yani üstad hoca dedi ki arkadaşının sorusuna cevap olarak ne demiş bakalım iman hakikatleri ile ilgili. İnnel imane leyse ikrarul lisani bi erkanil imani fakat. Yani leyse ikrarul lisan. Yani sade dille söylemek değildir. İnnel iman. İman, şüphesiz ki iman sadece, fakat sadece demek. Fakat e, sadece imanın rükünlerini dille söylemek değildir. Bilakis, bel bilakis demek. La budde minet taati vel amelus salih.
Yani itaat ve salih amel de gerekir. Burada la budde gerekir manası. İkisini beraber kullandığımızda bilakis e, itaat ve salih amel, yani iyi ameller, iyi işler, yararlı işler, Allah'ın rızasını kazanacak işler de yapmak gerekir demiş. Hoca bugün iman hakikatleri ile ilgili, imanla ilgili bunları söylemiş. Ve hel zekara lekum delilen yuvaddihu zalike. Yani <clears throat> bununla ilgili de e, bir delil açıkladı mı diyor. Yani bu, bu konu hakkında bir delil var mıymış, bir dayanağı var mıymış diye. Ee, arkadaşımız da naam ya Fatıma diyor. Demek ki bu da Fatıma'ymış. Bu Rukiye'ydi değil mi? Yani Rukiye Fatıma'ya cevap veriyor. Naam ya Fatıma. Yani hoca diyor bu konuda e, bir delil de e, bir belge de ortaya koydu. Laqad zekara kavlun nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Peygamberimizin bir sözünü söyledi. Ne demiş Peygamberimiz? El imanu bid'un ve seb'une şu'betun. İman bir, işte bir bütündür, bir e, bütünlük ifade eder. Seb'une şu'betun. Yani yetmiş şubeye ayrılan, yetmiş bölüme, şube geçmişti ya biraz önce yukarıda. E, o tek bunu kullandı bakın. E'lâhâ kavlun. Onun en üstünü nedir? O yetmiş parçadan imanın bir bütündür ama yetmiş şubesi vardır. Onun en üstünü, en önemlisi la ilahe illallah, tevhid. Allah'tan başka ilah olmadığına. Bütün e, ilahi dinlerin özelliği, ortak ortak özelliği tevhiddir. La ilahe illallah. Ve ednâhâ imâtatul ezâ anit tarîk. Çok meşhur bir hadis-i şerif, hepimiz biliyoruz, değil mi? İmâtatul ezâ anit tarîki. Yani yolda eziyet veren bir şeyi izale etmek, kaldırmak. Mesela yolda bir taş vardır, bir cam parçası vardır. Ee, onu o kaldırıp işte bir arabanın tekerleğine batmasına veya arabanın tekerleğinin altına taşı sıkışır. <clears throat> Yoldan geçen birisinin kafasına gelir, ölümüne sebep olur. Sen oradan onu kaldırmakla bir kişinin hayatını kurtarmış oluyorsun. Veya arabanın tekerine batmış olsaydı belki o cam ileride tekerleğin patlamasını ve arabanın içindeki e, kaç kişi varsa onların da ölümüne sebep olacaktı. Yoldan çıkacaktı, araba takla atacaktı. Sen basit bir iş yapmış oldun. O yoldaki eziyet veren şeyi kaldırmış oldun. Ama ne kadar büyük bir sevaba girmiş oldun. Onların e, hayatını <clears throat> tehlikeye atma konusundaki o tehlikeyi ortadan kaldırmakla büyük bir e, hayır yapmış oldun. Evet, vel hayâ şu'betun minel iman. İşte utanmak da diyor. Haya da imanın bir şubesidir. Yani yetmiş şubesinin bir tanesi de budur diyor. Bir sürü şeyi vardır. Yani iman e, çok geniş bir yelpazesi olan, e, şubeleri olan bir bütündür, bir kavramdır.
<coughs> Evet. <clears throat> Evet, kelamun ra'iun. Yani gerçekten çok güzel bir sözmüş. Peygamberimizin hadisi için arkadaşımızın hoşuna gitmiş. Kelamun ra'iun. Ra'i yani harikalık, mükemmellik. Mükemmel bir söz. Gerçekten harika, müthiş bir söz diyor. İnnehu yumethilul canibul ameliyyil il iman. Evet. Yani şüphesiz ki bu diyor imanın pratik yönünü temsil eder. Yani hadis-i şerifte <clears throat> Peygamberimiz dedi yani sadece e, iman etmekten ibaret değildir. İşin salih amel yönü de vardır. İşte utanmak da imanın bir şubesidir. Yoldaki eziyet veren bir şeyi de e, yoldan izale etmek imanın, imandandır, imanın parçasıdır. Arkadaşımızın da hoşuna burası gitmiş. Kelamun rai'un, yani müthiş bir söz, harika bir söz. Neden? İnnehu yumethilul canibul ameli lil imani. Yani şüphesiz bu diyor, şüphesiz ki bu imanın pratik yönünü temsil eder. İmanın uygulama yönünü ifade eden bir kavramdır. Evet. Şimdi sonra etkinliğimizi yine devam ediyoruz. İmle'ül feraat bima yunasibuha müsta'inen bil hivar. Buradaki boşluklara yine ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki kelimelerden uygun olanlarla dolduracağız. Şimdi hızlı bir şekilde söylemek gerekirse birincisine el lisanu geliyor. El imanu huvel hakikiyyu huvellezî yahtacu beyne ikrarul lisan. Yani imanın hakikati huvellezî yahtacu ihtiyaç duyar, iman ihtiyaç duyar. Beyne ikrarul lisan vel amelü salih. Yani iman dil ile ikrar etmek ve salih amel arasındadır. Yani bu ikisi beraber e, yecme'u, yani birisini e, bunları birleştirmek gerekir. Yani iman e, dille ikrar etmeyle beraber e, salih ameli de bir arada yapmak, ikisini beraber e, bir arada yapmak gerekir. Sadece bir tanesini yapıp diğerini yapmazsak iman noksan kalır diyor yani. E, ikincisinde A'la şu'abul imani e, hiye eşşehadeten ve ednâhâ imâtatul ezâ anit tarîkı demişti, yukarıda söylemişti zaten. A'la şu'abul iman, yani imanın en e, ulvi, en üstün olan e, birimi hangisiydi? Eşşehadeten ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. E, ve ednâhe, onun en düşüğü de, en e, önemsiz gibi görüneni de, en önemsizi de diyebiliriz. En e, alt birimi de neydi? Yoldaki eziyet veren herhangi bir şeyi, insanlara rahatsızlık veren bir şeyi izale etmektir. Ve el hayâ'u şu'betun minel iman. Utanma da imandan bir şubedir, birimdir diye e, söylemişti.
Şimdi burada arkadaşlar e, doğru yanlış şeyleri var. Onlara bakalım. Za işaretun emamul ibaretu sahihatu ve işaretun emamul ibaretu gayru sahiha. Yani doğru olana e, şu işareti koyacağız. Hatalı olanı, yanlış olanı bu işareti koyacağız. Ne diyor? El ahlaku cüz'ün minel iman. Ahlak imandan bir cüzdür. Ahlak imandan bir parçadır. Yani doğru bence yani. El hayâ'u şubetun minel imandı ama yani bu da doğru. El ahlaku cüz'ün minel iman. Ahlak da imanın bir parçasıdır. Çünkü e, haya da bu utanma da ahlaka girer. Doğru olarak kabul edebiliriz. El iman bid'un ve seb'une şu'betun. E, iman bir bütündür demişti. Ve seb'une şu'betun. E, yetmiş şubesi vardır dedi. Doğru. El canibün nazariyyu lil iman. Ama bu doğru değil. El canibün nazariyyu lil iman. E, o değildi. Değil mi? Neydi? Yukarıda e, başka bir şey söylemiştim arkadaşlar. Yumethilul canibül lil iman. Şunu söylemişti. İnnehu yumethilul canibiyyil ameliyyi. Yani amelin e, imanın pratik yönünü ifade eder demişti. Burada ne diyor? El canibün nazari. Nazari teorik demek. Canibi pratik demekmiş demek ki. Değil mi? Ameli pardon. Ameli pratik. E, nazari de teorik. Teorik yönünü ifade eder dedi ki doğru değil. Evet. Burada işte el iman bid'un ve seb'un şu'betun dedi. Yumessulul canibün nazari. Evet. Ee, min sıfatil müminin. Müminin sıfatlarından birisi de el hayâ'u hayadır. Bu da doğru. Yani şuna biz yanlış diyelim. Çünkü el canibi nazari li iman, imanın e, teorik yönünü ifade eder dedi ama burada aslında neyi söylemeye çalıştığı tam belli değil. El iman bid'un ve seb'ûne şu'betun. İman bir bütündür. yetmiş şubesi vardır. E, şuradaki yani eğer eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyorsa doğru olur. Ama salih ameli kastediyorsa pratik yönü e, ameli olması lazımdı. Bu şekilde değerlendirdik. Evet. İkra el ayatul atiyetü thumme nakiş zümelâke fil es'ileti lleti teliha. Yekulullahu Teala innemel mu'minûne ellezîne izâ zikirallahu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdetuhum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Ellezîne yuqîmûne salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Ulâike humul mu'minûne hakka lehum derecâtun inde rabbihim ve mağfiretun ve rizkun kerîm diye bir ayet-i kerime ile bitirdi. Ayet-i kerime ile ilgili bize ne istemiş? ثُمَّ نَاقِشْ زُمَلَاكَ فِي الْاَسْئِلَةِ الَّتِي تَلِيهَا. Yani ayetteki durumlarla ilgili, imanla ilgili yani. Onlar hakkında konuşun demiş. Yani biz ayetin manasına bakarsak ne diyor ayette? İnnemel müminûne ellezîne izâ zükirallahu vecilet kulûbuhum. Bu arka tarafta Bir ayette var mıydı? Yok. Evet. Yani <clears throat> innemel müminûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbum. Yani müminlerin Allah'ın adı anıldığında kalplerinin e, <clears throat> heyecana gelmesi, kalplerinin ürpermesi ifade ediyor. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu, yani Allah'ın ayetleri okunduğunda zâdetuhum imâne, imanları kuvvetlenir. Ve alâ rabbihim yetevekkül, ve Rablerine tevekkül ederler. <clears throat> Bir diğer ayette ellezîne yukîmûne salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Yine onların imanının e, ameli yönünü, yani pratik yönünü ifade ediyor. Yani namaz kılarlar ve kendilerine e, rızık olarak verilen e, şeylerden infak ederler. Ulaike humul mu'minûne hakka lehum derecatun inde rabbihim ve mağfiretun ve rizkun kerim diye müminlerin sonuçta ulaşacakları mükafatı da ifade eden bir ayettir arkadaşlar. Ee, şimdilik dersimiz bu kadar yetsin.